Giethoorn, Hollanda'nın masalsı köyü, Hollanda'nın Overijssel eyaletinde yer alan Giethoorn, kanalları, tarihi evleri ve huzurlu atmosferiyle adeta bir masal diyarı. Hollanda'nın Venedik'i olarak da bilinen bu köy, trafiksiz yapısıyla dikkat çekiyor. Burada yollar yerine kanallar var ve ulaşım genellikle küçük tekneler veya yürüyerek sağlanıyor. Giethoorn'un tarihi 13. yüzyıla dayanıyor. Köy, bataklık alanlardan turba çıkaran yerleşimciler tarafından kurulmuş. Turba çıkarma işlemi sonucu oluşan çukurlar zamanla suyla dolmuş ve bugünkü kanalları oluşturmuş. 17. ve 18. yüzyıldan kalma, sazdan çatılı geleneksel Hollanda evleri köyün en dikkat çekici yapıları arasında. Giethoorn'u ziyaret edenler, sessiz teknelerle köyün dar kanallarında gezinti yapabilir, bisikletle doğanın tadını çıkarabilir ve köyün tarihi dokusunu keşfedebilir. Geyik boynuzlarından gelen ismiyle ünlü olan Giethoorn, yılın her dönemi farklı bir güzelliğe sahip. İlkbaharda çiçeklerle bezenen köy, kışın ise donan kanallarında buz pateni yapanlarla adeta bir kartpostalı andırıyor. Eğer gerçek dünyada bir masal köyü görmek istiyorsanız, Giethoorn kesinlikle listenizde olmalı. Daha fazla keşif için kanalımıza abone olmayı unutmayın.